<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir vlog çekiyoruz uzun bir aradan sonra. Bu vlogu neden çekiyorum? Biz bu cuma yani 23 Mayıs'ta 90'lar partisi yapacağız okulda. Baya böyle etkinlikli falan olacak. İşte halat çekmeydi bilmem neydi falan filan. Bunları çekeceğim. Spoiler vermeyeceğim. Çünkü ben 90'larda bir şarkıcı olacağım. Ama kim olduğunu söylemeyeceğim. Sürpriz olsun size de. Evet, bu kadardı. Başlangıcını evde yapayım dedim. Devamını okulda çekerim dedim. Bugün 2-3 mezuniyet akımı yapacağız okulda kızlarla. Onları da çekerim koyarım.
Evet arkadaşlar, biz şu anda Almanca dersindeyiz. Sınavdan çıktık. Selam. Tanıyorsunuz zaten o ikisini.
Bu arada videolarımda gözlük tutmuyor gibi hiç.
Oha Can sen.
Ben sizin videolarımı
Oha Can sen. Bu da Kerem. Görmüş müsünüz hiç bilmiyorum.
Evet, bu bilgiyi
Görmüyor.
Ne? Hoca da burada bu arada.
Tamam, çok bad girl.
Çekebilirim istiyorsanız. Merhaba arkadaşlar.
Kustu lan.
<laughs>
Kustum. Evet. Yok.
Şu an öğle arasındayız. Yemek yedik. Beyza'yla biz şiştik. Şöyle göstereyim karnımı.
Ben onu tutuyorum elimle.
Beyza.
Görünmüyor ki.
Neyse, Beyza'nın karnı şiş. Biz öldük, ölüyoruz. Ölmeye devam ediyoruz. Mutluyuz. Sakız çiğneyip okuldaki malları eleştiriyoruz.
Cela demin video çekmediğini nasıl hatırladı biliyor musunuz? Burada saçlarım çok açıktır. Biraz kalkülümü kapatayım alnımı.
Bak çok...
Ne dedin lan? Dediğin tepki unuttum. İyi mi dedin?
Aa!
Aa, ne? Bu arada dudağımdaki uçuyor, görmezden gelin arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim dersimiz beden, voleybol oynuyoruz. Benim telefonum değil ama yine de vlog çekiyorum. Bir dakika, şimdi Efe'leri çekeceğim. Böyle. Oha, yakın ne kadar kaliteli çekiyor bak.
Oha. iPhone gören köylüler. Bizimki böyle sakızını çek.
O Efe'nin sakızı ağzı daha demin ayağına takıldı. Burada 10 tur oynadılar, Efe onunla uğraştı. <laughs>
Üstüne kapak koyma gibi bir taktik buldu sonunda. Oo.
Efe! Editlik davran.
Sinematik davran, filmdeymiş gibi. Efe bir bakış at. Efe. İşte bu.
Bunları vlog koyacağım. Komik olacak.
Bu bir bahane değil.
Arkadaşlar futsal maçımız var. Şöyle şeyimizi, skor şeyimizi koyuyoruz böyle. Bunlar da burada. Böyle. Ben bir tek Batuhan gelince kalkarım dostum.
Lan benim şeyim ya. 5 saat.
Arkadaşlar şimdi sınıfa çıktık. Bugün sabah size bahsettiğim mezuniyet için akım yapacağız demiştim ya, onu çekeceğiz kızlarla ama kızların dersten çıkmasını bekliyoruz. Şu an dersteler. Hatta gidip onları çekelim.
Hoca da seni görsün sonra Ceylan. Mesela Efe'nin telefonunu yakala sonra Efe sana
Arkadaşlar şimdi dışarıdayız.
Hocam ben kalmıyorum.
Futsal izliyoruz ama. Arkadaşlar burası ana baba günü. Arkadaşlar etkinlik mi etkinlik falan fistan yani.
Evet.
Barış hocam çekilir misin?
Hocalar.
Başladı. Evet, iki tarafta çok hızlı. Osman Gümüş ve Batuhan Köse favori olarak gözüküyor. Osman tüm gücünü verdi. Kıran kırana ip kopacak, ip ip. Kıpkırmızı oldu herkes. Çok hırslılar. Ortada kaldı. Bu nasıl bir mücadele? İki tarafta çok güçlü.
Muhammed hocam. Ya bir git ya. Kerem. Kerem. Bir çekil be kardeşim ya. Bir çekil ya.
Evet, 11. sınıf kızları 12. sınıf kızlarına karşı. 12'de 10'du. Ne yaptınız bize bu? Zamanında buradayız bugün zaman.
Allah. Neden yapılmaz bu?
Oynayın oynayın oynayın.
Hoppa hemşine gelecektim de gelemedim.
Niye gelmedi oğlum?
Çağırmadınız.
Oradaydım gelseydin.
Jesus Christ. İsa.
Nerede ama? <laughs> Oğlum İsa var lan. İsa çekmiyorsun.
Çizgiler voleybol sahasında olduğu gibi çizginin herhangi bir noktasına temas ederse içeridedir. Voleybol sahası.
Bravo! Aferin Çaça, çok iyisin. Aferin Çaça. Helal lan. Mükemmelsin lan. Oğlum Çaça ne sahibi? 2-0. Havada iki. Havada iki. Dokunamıyorum. Dokunuyoruz zaten. Ona ne yapsın? Deko. Aferin oğlum.
Koyma. Ceyla.
Gidiyoruz okula. Dilan'ın kombini Yıldız Tilbe olduğu için tam oldu Yıldız Tilbe. Mükemmel ötesi. Ben de böyle. Tutayım mı? Çekmişimdir. Flash açılması kadar da saçma bir şey yok. Video. Şarkı bitti, devamı.
Ben söyleyeyim mi? Ben Yıldız Tilbe.
Tamam, sürprizi bozmayın.
Vallahi aslan ister bu çocuğa.
Ajda, Sezen, Yıldız, Özlem.
Hayır.
Geldik okuldayız şu an, burada o dedi anlattığım etkinlikleri yapıyorlar. Burada da şey için çalışıyorlar. Evet. Burada hepsi bir grubu. Ay hepsi grubu pardon. Şöyle. Herkes alıyor mu? Burada Sezen Aksu Hanım. O kimse değil. Şu kim bilmiyorum. Ha Sertab. Sonra ben Ajda. Bunlar sunucu.
Burada etkinlik yapıyorlar, maç falan oynuyorlar. Biz Ajda'yla beraber, pardon Sezen'le beraber ortak olup şarkı söyleyecekmişiz.
Aya benzer yüreğim, doğal olarak da dikteyim.
Arkadaşlar listeyi aldık, gidiyoruz. Dans edeceğiz. Annem bu arada sahneyi çekin dedi, ben izleyeceğim dedi. Saklarım sevdamı gücüm yetmese bile yangınımın içinde. Saklarım sevdamı gücüm yetmese bile yangınımın içinde. Geliyor. Ay inanmıyorum, ay inanmıyorum, ay inanmıyorum. Deli sevdaymış, yolu bilmezmiş, sonra gelmezmiş. Ay inanmıyorum, sevmiş. Anadolu yandan çarptı. Bayraklar donanmış cafcaflı. Anadolu yandan çarptı. Bayraklar donanmış cafcaflı. Simitçi kahveci gazozcu. Şinanay yavrum şina şinanay. Şinanay şinanay baba şinanay. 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 Estirir de adayı estirir. Seni sevindirir, beni küstürür. Estirir, de adayı estirir. Seni sevindirir, beni küstürür. Nefes kamerada kimler oturur?
Şimdiki aşklar yalan olmuş, ben yine aşık. Bendeki şansın tarihi yok, yine yazık. Bir yarim var herkesten güzel ama deli. Bir gözü bende, öbürü nerede bilmem ki. Beni al dediğim zaman almadı, elveda dediğimde bırakmadı. Aşkımı kafasına göre kullandı. Ah ne kadar acı. Yok ki bunun ilacı. Güzele güzele giyip kuşanacağım. Senin önünden geçip sana bakmayacağım. Beni kırdığın gibi kalbini kıracağım. Seni beklemedim ya, seni duymayacağım. Yürü acı.
Gördün bak, geldin şimdi. Bu bir aslında nasıl sabırla bekledim değil. Seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek. Geçmişi senden geri almak, bütün bitti olmaz artık. Kapı açık, arkanı dönmek oh, istemiyorsun artık. Bir zamanlar sen de bana acımadın, yalnız kaldım. Yıkılmadım, ayaktayım, yaşadım ben. Yaşıyorum, başım yukarıda inandım. Barıştım bak hayatla, başından yaşa.
Arkadaşlar, ben bitiş videosunu yine çekmeyi unutmuşum. O 90'lar partisinden sonra biz biraz daha horon moron oynadık. Ondan sonra Elif'lere gittik, zaten gün bitti. Orada 2-3 saat oturup videoları editledik. Okulda röportaj çektim de kim en güzel bulduğunuz ve en yakışıklı bulduğunuz kim diye okuldaki öğrencilere sordum. Onu editledik birazcık. Ama onu hiçbir yere atmayacağım çünkü herkese söz verdim. Yani sadece ben ve videoyu çektiğimiz kişiler bilecek yani. Ondan sonra işte sonra Elifler'de o işi yaptık. Sonra çıktık dışarı. Dışarıda da bir saat oturduk. Yemek söyledik. Bir saat yemeği bekledik. Yemeği yemeden eve döndüm. Buradan o Tuna Kafe'ye de sesleniyorum. O gün size çok sinir oldum. Her neyse. Yaren'in kardeşiyle küsüm. Bu da bir bilgi. Sesim de kısıldı 90'lar Partisi'nden sonra. Neyse, videoyu bitirmediğim için bugün bak biz cuma günü yaptık etkinliği. Bugün pazar, videonun bitimini çekiyorum. Böyle de akıllı bir insanım işte. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda inşallah görüşmek üzere. Bye.